Evet, şu an İskenderun'dayız. Abdullah Sarıoğlu arkadaşlarla kurmuş oldu. Ekmek üretim tesisindeyiz. Arkadaşlar işe koyuldu. Ustam şimdi hamur mu yoğuracağız?
Ve şimdi hamur yoğuruyoruz. Yani buna depremzedelere günlük kırk bin tane, elli bin tane ekmek yapıyoruz.
Hay maşallah.
O yüzden e, herkes dua etsin bize.
Eyvallah.
Herkesin duasını bekliyoruz. Biz burada dua almaya gelmişiz.
Dualar sizinle olsun.
Vallahi e, e, kolay işimiz yok. Onu Allah Allah görüyor. Bize kimse gördüğü yok yani.
Evet. Evet, evet.
Allah herkesten razı olsun. Yardım edenlerden, etmeyenlerden, dua edenlerden.
Allah kolaylık versin. Allah kolaylık versin. Sağ ol, sağ ol. Devlet burada. Devlet bunu yolluyor. Sağ olsun. Hasan abi ve şey, Abdullah abi ve arkadaşları üretimi yapıyor. Günlük altmış beş yetmiş bin adet ekmek çıkıyor. Yanında sıcak simit sabah kahvaltılarına. Biz de Çayeli'nden geldik Samandağ'a giderken İskenderun'da Abdullah abinin tesisine uğradık. Şu an Çayeli ekibi burada. Evet, evet Abdullah abi. Arkadaşlarımıza neler söylemek istersin?
Bugün hani her zaman diyorum onu, ben yaklaşık otuz gündür buradayım. Hatta otuz birinci gün ne girdik, bitiriyoruz. Burası bir askeri kışla. otuz dört sene önce burada askerlik yaptım. Böyle bir memleketlim, bir hemşerim, bir akrabam geldiğimde sevinirdim. Şimdi o duygudayım şu anda, tamam mı? Ziyaretçimiz de geldi, hemşerilerimiz. Ha, burada ne yapıyoruz? Burada depremin ikinci günden beriye makine parkurumuzu kurduk. Un tırlarımızı indirdik.
Evet.
Sağ olsun beş altı tane böyle arkadaş, fırıncı arkadaş. Burada fırınlarımızı kurduk. Arkamızda da bir avuç hayırsever un tedarimizi sağladı.
Allah razı olsun.
Günlük elli bin adet e, ekmek yapıyoruz. Aşevlerine, çadır sahalarına, e, Hatay'ın her noktasına ekmek tedarikini sağlıyoruz. Ne zaman bitecek işimiz? Bizden ne zaman bezerseler, ne zaman ekmek daha lazım değil diyene kadar biz buradayız.
Abdullah abi, Hüseyin valimize ne kadar ekmek gidiyor bugün?
Hüseyin Valimizin e, günlük on binden başladım. Sonra aradılar beni, bunu yirmi bin yapabilir miyiz? yirmi bin yaptık. Yani ne kadar isterse önceliğimiz orasıdır. Ee, ne kadar isterse yapıp göndereceğiz.
Allah razı olsun. Ayağınıza taş değmesin Abdullah abi.
Sağ olun, sizin de, sizin de.
Sağ olun, var olun. Evet Fatih Başkan.
Yemek yiyorum, herkese selam ediyorum.
Allah affetsin.
Abdullah abinin buradaki çabasını biliyorum zaten. Sürekli irtibat halindeydik. Dolayısıyla var olsun. Teşekkür ediyoruz. Samandağ'da özellikle gıda tırı olmak üzere başta ticaret borsası üzerinden meclis üyesi arkadaşlarıyla yaptığı desteği biliyoruz. Onun yanı sıra her türlü diyalog halindeyiz, paslaşıyoruz. El ele hep birlikte önceliğimiz Samandağ olmak üzere herkes elinden geleni yapıyor. Tüm dostlara selamlar.
Evet, herkese çok teşekkür ederim.